Evet gençler, test 6 ile devam ediyoruz. Birinci soruyla başlıyoruz. Öncelikle birinci soruda bir düzeltme yaptım burada. Sorunun daha net olması için ve çözüme ulaşabilmek için bir düzeltmeye ihtiyacımız var. Şöyle bir düzeltme yaptık. Şimdi burada AN ortak farkı R olan bir aritmetik dizi. Burada bir kural vermiş. Bu kural aslında şu. Eşit uzaklıkta olduğu zaman K eksi P, T eksi K. Yani K'ye eşit uzaklıkta olan P ve T olduğu zaman AK eşittir AP artı AT bölü 2. Yani mesela şunu şöyle kullanıyoruz. İşte A8 eşittir A6 artı A10 bölü 2. Çünkü 6 8'e eşit uzaklıkta. 10 da 8'e, 6 ve 10 8'e eşit uzaklıkta. İkişer birim, biri sağında biri solunda. Bu özelliği daha önce vermiştik. Burada da bunu vermiş bize. Ama diyor bu kuralı yanlışlıkla böyle kaydetmiş. AK'nin karesi eşittir AP çarpı AT. Yani mesela A8'in karesi eşittir A6 çarpı A10 diye kaydetmiş. Bu yanlış olanı, bu doğru olanı. Diyor ki yanlış kaydetmiş öğrenci. Bu kuralı ben düzeltilmiş halini okuyorum sorunun. Bu kuralı birbirine, şurada bu iki kuralı birbirine A2 A4 elemanları kullanarak eşitlemiş ve A3'ün değerini doğru bulmuştur. Yani burada biz A3'ü bulmaya çalışacağız. Bu kuralı birbirine eşitlemişiz ve A3'ün değerini doğru bulmuşuz. Şimdi normalde gerçek kuralda ne oluyor? Yani doğru olanda A3 eşittir K yerine 3 yazınca A2 ve A4'ü kullanırken A2 artı A4 bölü 2. Çünkü A3 bunların tam ortasında. Ama yanlış kural ne? A3'ün karesi eşittir. Yine A2 ve A4'ü kullanacağız. A2 çarpı A4. Şimdi iki durumda da A3'ün değerini doğru bulmuş. Yani bu şu anlama geliyor. Şimdi karşıdaki eşitlikleri de yazabilirim. Aslında buradan A3'ün karesinin A3'e eşit olduğunu ya da işte A2 artı A4 bölü 2'nin A3'ün karesine eşit olduğunu da yazabiliriz. Ben direkt buradan çözeceğim. A2'nin A3'ün karesi eşittir A3'müş. Sonucu doğru bulmuşuz çünkü biz. İkisinde de sonuç doğru gelmiş. Dolayısıyla buradan şöyle yapacağız. A3'ü bu tarafa atalım. A3'ün karesi eksi A3 eşittir 0. A3 bu parantezini alırsam, özellikle parantezi alıyorum buradan. A3 parantezinde A3 eksi 1, A3 eksi 1 pardon yanlış yazmayayım. A3 eksi 1 eşittir 0. Bunu yazdık. Tamam mı? Bundan sonra ne yapacağız? Şimdi çarpım sıfırsa ayrı ayrı ya bu sıfırdır veya A3 eksi 1 0 ya A3 1'dir. İki durumum var. A3 0 veya A3 1. İki durum var. Şimdi burada elimde bir bilgi var. A2 artı 3R 17. Şimdi aritmetik dizide gerçek kural neydi? Mesela A3 dediğim şey ne? A2 artı R diye yazılabilir şuradan. A2 artı R eşittir 0 ya da A2 artı R eşittir 1. A3 demek A2 artı R demek. Ben buradaki A2 artı 3R'yi şunun altına geliyorum.
A2 artı 3R'yi ben A2 artı R artı 2R diye ayırırım. 17 diye düşünürüm. Tamam mı? Şimdi burası önemli benim için. Buradan yine 2'ye ayıracağım. Şimdi A2 artı R zaten ya 0 olur. Bu 0 olursa 2R 17 veya eğer A2 artı R'yi yani A3'ü 1 alırsam 1 artı 2R 17 olur. Buradan R dediğim şey 17 bölü 2 geldi veya 2R eşittir. Bunu karşıya attım. 16 R dediğim 8 geldi. Zaten seçenekleri ben sorunun kökünü olabilir diye düzelttim. Seçeneklerde 8 olduğu için 8 olabilir. Cevabım D oldu. Soru daha net olsun diye böyle bir düzeltme yapmış oldum. Devam ediyorum. Geldik ikinci soruya. Birbirinden farklı 4, B, C, D, E, F sayıları küçükten büyüğe doğru sıralanmış 14'ten küçük sayma sayılarıdır. Bu bilgi bizim için önemli. Bu sayılardan toplamları 13 olan iki sayı silinince ortak farkı 3 olan bir aritmetik dizinin ilk 4 terimi oluşmaktadır. Şimdi bak buradaki mantık şu. 6 tane sayı var. 2 tanesini siliyorum. Kalan 4 tanesi ortak farkı 3 olan bir aritmetik dizi oluşturuyor ve bu sayıların hepsi 14'ten küçük. Şimdi buradaki olayım şurayla ilgili aslında. Şimdi mesela ilk terimin bu ortak dizinin ilk terimi 4 olabilir mi ya da 4 dışında örneğin B 5 olabilir mi, 6 olabilir mi? Şimdi burada ortak farkın 3 olması bize kolaylık sağlıyor. Şimdi ben burada A1'i birinci terimi 4 alırsam bu A1 olsun. Ortak fark 3 olduğu için diğer terim 7, diğer terim 10, diğer terim 13 olur. Şöyle olması lazım. A3, A4. Zaten bunun dışında durum olamaz. Çünkü ortak farkı 3 olan, örnek veriyorum. Bu ilk terim olmasın. Diyelim sildiğim sayılardan biri bu olsun. B dediğim bir sayı olacak. Diyelim 5'te başlattım ben. En küçük terimim 5 olsun A1. Ortak fark 3 olduğu için diğeri 8 olacak. Diğeri 11 olacak. Diğeri 14 olacak. Ama burada 14 terimi olamaz. Çünkü 14'ten küçük sayma sayıları demiş. Yani bu durum zaten olmuyor. Dolayısıyla burayı sağlatmam lazım. Yani ben şunu anlıyorum. Şimdi iki tane sayıyı sileceğim. Ne kalacak elime? İki tane sayının toplamı 13. Kalan sayılar bunlar olmalı. 4, 7, 10, 13 şeklinde. Anlaşıldı mı? Burada zaten ilk terimleri yazdım. Başka olamaz. Ama sildiğim sayıları nasıl ayarlarım? Şöyle ayarlarım. Mesela şimdi kesinlikle 7, 10, 13 olacak. Onu buraya yazalım. 13'ü buraya yazalım. Şuraya da 7'yi yazalım. Şimdi niye öyle yaptım? Sildiğim sayıların toplamı 13 olacak ya. Aslında burada şurayı ayarlamam lazım. Ben burası 4 ya birbirinden farklı için. Şunu 5 alırsam, şunu 8 alırsam bakın durumu da sağlıyor. Şu ikisini silersem 5 ile 8'in toplamı 13 silerim. Geriye kim kalır? 4, 7, 10, 13. Yani ben burada aslında şunu anladım. İlk terimim 4, ortak farkım 3, 4, 7, 10, 13. Şimdi ilk terim 4, ikinci terim 7, üçüncü terim 10, dördüncü terim 13. Zaten ortak fark 3, beşinci terim 16, 6. terim ne olur? 19 olur. 7. terim 22 olur. Üçer üçer arttırdım gittim. Cevabım B oldu. Ya da formülü kullanacaksam A7 eşittir A1 artı 6R. A1 4 zaten ilk terimi bulduk başka türlü olmadığı için. R'yi de kaç bulduk biz? 3 bulduk. 4 artı 6 kere 3'ten 18. Buradan da 22 bulabilirdik. Tek tek yazmadan cevabım B oldu. Geldik 3. soruya. Maalesef bu soruda da bir dizgi hatası var. Şimdi öncelikle şu ortak farkı düzeltmemiz lazım. Şuradaki pi'yi düzeltelim. Bu soruda eğer çok uğraştıysanız soruda hata var. Kusura bakmayın diyeyim ben. Çünkü ben de sonradan fark ettim. Bazen dizgi hataları oluyor öyle. Şimdi ortak farkı 4 yapalım. Bir kere bu düzeltmeyi yapalım ve teknik anlamda bir düzeltme yapacağım. Alfa, beta, teta şuraya yazıyorum ben. Derece türünden dememiz lazım çünkü bunu. Derece türünden birbirinden farklı tam sayı olan açıların radyan değerleridir. Çünkü seçenekler radyana göre verildiği için bunu söylememiz lazım. Derece ile radyan birbirinden farklı ölçüler. Burada tam sayı olarak derece türünden alacağız ama bunu sonra radyana çevireceğiz. Şimdi burası tamam. AB birer tam sayı. Alfanın dar açı olduğunu söylemiş. Bu da önemli bizim için. Tan alfa, A tan beta ve tan teta sayıları ile ortak farkı 4 olacak şekilde onu da düzelttik. Bir aritmetik dizi oluşturuyor. Tan alfa terimi tam sayıymış. Şimdi bu bizim çıkış noktamız. Tan alfa tam sayı ve alfa derece türünden tam sayı olan. Şimdi aklıma şu geliyor. Alfa dar açı. Tanjantın sonucunu düşündüğün zaman tanjant 0 derece 0'dır. Bu bir tam sayı. 0 da bir tam sayı fakat dar açı dediği için şimdi bizim için dar açı demek tanım olarak 0 ile alfa 0 ile 90 derece arasında. 0'ı biz dar açı almıyoruz. Dolayısıyla biz burada bunu değil de başka bir açı arayacağız. Tanjantı hem açısı derece türünden ne olacak? Tam olacak hem sonucu tanjant 45 var. Tanjant 45 derece eşittir 1. Yani ben alfayı 45 derece. Tabi bunun karşılığı olan derece türünden açının radyan değeri olduğu için alfayı pi bölü 4 alacağım. Alfayı pi bölü 4 alacağım. Tan alfa ne olacak? 1 olacak. Tabi burada şöyle bir durum var. Hocam tan alfa 1 tam sayı. Tan alfa 2 olduğunda, tan alfa 3 olduğunda ne oluyor? Aslında bu birim çemberde bunu göstermek biraz zor. Ama birim çember üzerinde de bir açı olarak alfa sonucu tam sayı olan 1 dışında bütün tam sayı sonuçlarında açı tam sayı gelmiyor. Mesela tan alfayı 2 alsak alfa tam sayı olmaz. 3 alsak 4 alsak sonsuza kadar hiçbir değerde olmuyor. Aslında soru bunun üzerine kurgulanmış. Biraz zor bir soru aslında. Yani alfayı pi bölü 4 alacağım dar açı dediği için. Alfa pi bölü 4 tan alfa 1. Tamam. Şimdi tan alfa 1 birinci terimim 1. İkinci terim a çarpı Tan beta. Doğru mu? A çarpı tan beta. Şimdi burada da ortak farkı 4 ya. Bunun sonucu 5 olmalı. Yine aynı mantık aslında. Şimdi bunun sonucunun 5 olması için şu tan beta'nın tam sayı olarak beta'nın da tam sayı olması için bunun 1, bunun 5 olması lazım. Beta'yı ne almalıyım peki? Burası önemli. Şimdi şunu hatırlayalım. Tanjant 180 derece artı alfa eşittir tan alfa. Yani 180'de bir aynı açıya gelir. Şimdi ben alfayı 45 aldım. Beta'yı o zaman bir 180 eklersem beta dediğin şey 225 derecenin karşılığı radyan olarak. 225 derece yani pi bölü 4 artı pi bu aslında. Bunu şöyle yazabiliriz. Tanjant radyan olarak pi artı alfa eşittir tan alfa. Dolayısıyla beta dediğin şey pi bölü 4 artı pi yani 5 pi bölü 4. Tamam mı? Ve tan beta yine 1 oluyor. Çünkü burada da indirgeme yapabiliyoruz. Tanjant pi artı pi bölü 4. Kaçıncı bölgeye düştü? Üçüncü bölge. Burada yine tanjant ne oldu? 1 oldu. Bu terimin 5 oldu. Yani A5 tan beta 1 oldu. Tamam, bunu da yazdık. Beta da 5 pi bölü 4. Şimdi teta. Şimdi diğer terimim ne? B çarpı tan teta. Burası da önemli. Bunun sonucunun da kaç olması lazım? 9 olması lazım. Çünkü ortak farkı 4 diye düzelttik. Bunda da aynı şey. Tan teta 1 olmalı. B 9 olmalı. Çünkü teta'nın da tam sayı olması lazım. Teta ne olacak? 5 pi bölü 4'e pi ekleyeceğiz. Doğru mu? 5 pi bölü 4'e pi ekleyince 9 pi bölü 4 olacak teta. Çünkü zaten 9 pi bölü 4 2 pi'den büyük. Bunun esas ölçüsü pi bölü 4 olur. Yani tanjant 9 pi bölü 4. Tamam mı? 9 pi bölü 4. Bu neye eşittir? Esas ölçüsü ne bunun? 9'u paydan 2 katına bölüyoruz. Bu trigonometri bir özelliğimiz esas ölçü bulmak için. 9'u 8'e böldüm 1. Bu pi bölü 4'e eşit. Çünkü her 180'de bir aynı değeri veriyor zaten. Burada da gösterdik onu. Dolayısıyla bunun da sonucu 1. Yani burası 1, 5, 9 oldu. Ortak farkı 4 olan bir aritmetik dizi oluşturduk. Tabii ki buradaki sonuçlarım da bu oldu. Şimdi yani şurada gördük alfa 1 pardon alfa pi bölü 4, beta 5 pi bölü 4, teta 9 pi bölü 4, A5 B9. Şimdi benden istediği sonuca gelelim. Şuraya yazıyorum. A artı B 5 artı 9 bölü alfa artı beta artı teta. Bunun sonucunu istiyor. Şurayı düzenlersek ne yapıyor bu? 14 bölü. Şurayı toplayınca 15 pi bölü 4 yaptı. İkinciyi ters çevirip çarpınca 4 çarpı 14 56 bölü 15 pi oldu. Cevabım E oldu. Tabi dediğim gibi sorunun ilk hali hatalıydı. Hem bu ortak farkı düzelttik hem şurada bir teknik düzeltme yaptık ve soruyu hallettik. Cevabımız E oldu.
Geçiyorum dördüncü soruya. Bu soru biraz daha kolay. Şimdi burada şu özelliği kullanacaktık. Baştan ve sondan eşit uzaklıkta olan terimlerin toplamı birbirine eşit aritmetik dizide. Yani alttakilerin toplamı indis olarak birbirine eşit olduğu zaman bunları biz ne yapıyorduk? Birbirine eşitleyebiliyorduk. Yani ne demek bu? Şimdi 4, 7 daha 11. 3, 8 daha 11. Aslında bu A3 artı A8'e eşit. Biz bunları anlatmıştık zaten. Bunların toplamı da 11 olduğu için bu buna eşit. Yani bu da 11. Bu A1 artı A10'a da eşit. Çünkü neden? Yine indislerin toplamı 11. Bu da sağlıyor. Demek ki bu da 11. 11 artı 11'den buradaki cevabım 22 oldu. Tabii bu soru diğerlerine göre biraz daha kolay oldu. Evet. Geldik 5. soruya. Şimdi bir tane AN aritmetik dizisinin ilk n terimin toplamı Sn. Tamam. Sn'in bir formülü vardı ama burada zaten bana vermiş onu. Sn n çarpı 4n artı 1. Tamam. P artı K 32, AP eksi AK vermiş. P çarpı K. Şimdi AP eksi AK bana neyi veriyor? Şurası önemli. Bunların farkı kadar R'yi veriyordu. P eksi K çarpı R'ydi bu. Eşittir 32. Bunu ispatlamak kolay. Yani mesela AP yerine A1 artı P eksi 1K yazıp eksi bunun yerine de A1 artı K eksi 1 P eksi 1 R pardon. Burayı da A1 artı K eksi 1 R yazıp çıkarınca zaten bunu buluruz. Biz bunu daha önce göstermiştik zaten. Yani mesela A5 eksi A2 3R'yi veriyor. AP eksi AK de P eksi K çarpı R'yi veriyor. Şimdi burada P artı K'yi vermiş. Ben buradan zaten P eksi K'yi de bulursam P K'yi bulurum. Bir de R lazım var. Var bana. R lazım bana. Konuşamadım yine. R'yi bulmam lazım benim. Ben R'yi nasıl bulacağım? Şimdi Sn'i vermiş. İster formülü yazar bulurum. İster normal deneyerek bulurum. Deneyerek nasıl bulurum? Şöyle. Şimdi bunun formülü neydi önce hatırlayalım. Sn'in formülü genel formül şuydu. N bölü 2 çarpı A1 artı AN. Yani terim sayısı çarpı ilk terim artı son terim bölü 2. Ya da AN yerine biz şunu yazıyorduk. AN demek A1 artı N eksi 1 R'ydi. 2A1 artı N eksi 1 çarpı R. Aslında burada şuna dikkat etmek lazım. Şimdi bunu dağıttığım zaman formülü ne oluyor çarpınca bakın. R çarpı N bölü 2 çarpı N eksi 1 şurayı dağıtınca artı 2A1 çarpı N bölü 2 açınca. Burada şunu fark etmek lazım. Aslında şuraya dikkat edin. N karenin katsayısı R bölü 2. Yani sonuçta şimdi burası 4n kare artı n. İşte buradaki n karenin katsayısı. Bunu da açarsak aynı şey. Bu R bölü 2 eşit olmalı. Yani R bölü 2 eşittir 4. R 8 geliyor. Tabii bunu görmek zor. Bunu göremezsek nasıl yaparız? Şöyle yaparız. Şimdi Sn'i biliyorum ya. S1 demek n yerine 1 yazarım. İlk bir terimin toplamı yani A1'i verir bana. 1 çarpı 1 yazdım n yerine 5.
S1 yani A1 5. S2 bu sefer Sn'de 2 yazalım. Bu ne demek? İlk iki terimin toplamı. Yani A1 artı A2. Ne olur bu da? Şurada 2 yazdık. Şurada 2 çarpı 9. 18 yaptı. Ben biliyorum ki A1 5. Demek ki A2 13. R neydi mesela? A2 eksi A1. Yani 13 eksi 5'ten R'nin 8 olduğunu böyle de bulabiliriz. R'yi 8 bulduk. Şimdi bitti soru. Şimdi R 8. P eksi K çarpı 8 32 ise P eksi K 4. P eksi K'yi de 4 bulduk. Şimdi P artı K'yi kendi vermiş bana 32. P eksi K'yi 4 bulduk. Topladım taraf tarafa. 2P 36P 18. Herhangi bir denklemde yerine yaz. Mesela burada 18 yaz. 32'den 18 çıkar. K de 14 oldu. Benden istediği ne? P çarpı K. Yani 18 çarpı 14. 180 72 daha 10 ile çarptım, sonra 4 ile çarptım. 252 yapıyor. Ya da tek tek çarpınca cevabın C olduğunu zaten görebiliyoruz. Güzel bir soruydu. Devam ediyorum. Geldim 6. soruya. Şimdi ilk n terimin toplamı Sn olmak üzere. Sm 2m artı 1'in karesi, Sn 2n artı 1'in karesi demiş. Tamam. Şimdi benden ne istiyor? 2am bölü AN istiyor. Tamam. Şimdi burada AM'yi ve AN'yi nasıl bulurum? Önemli olan bu. Şimdi burada şöyle bir şey yapabilirim ben. AM dediğim şey Sm eksi Sm eksi 1 desem. Olur mu? Neden öyle bir şey yaptım? Çünkü ilk n terimin toplamından, ben ilk n terimin toplamından ilk m eksi 1 terimin toplamını çıkarırsam m'ninci terimi bulurum. Yani ilk 10 terimden mesela ilk 9 terimin toplamını çıkarırsam 10. terimi bulurum. Dolayısıyla ilk m terimin toplamından ilk m eksi 1'in toplamını çıkarırsam AM'i bulurum ben. Tamam. Bunu biliyorum. Aşağıda da bir şey daha var. Bunu da biliyorum. Sn 2n artı 1 demiş burada. Bu da aynı şey aslında. Yani birine uygulasam diğeri bana aynı şeyi verir. Yani buradan ben genel terimi bulmaya çalışıyorum. Şimdi AM eşittir 2m artı 1'in karesi eksi, bu sefer m yerine m eksi 1 yazıyorum. 2m eksi 2 artı 1, 2m eksi 1'in karesi. Şimdi buradan ne olacak bakın. AM eşittir. Açınca bunu 4m kare artı 4m artı 1 eksi 4m kare eksi 4m birinci ligin çarpı katı artı ikincinin karesi. Buradan AM eşittir. Bunları çıkarınca zaten m kareler gitti. 8m geldi. Doğru mu? 1 eksi 1 gitti. AM eşittir 8m. Tamam.
Yani AN eşittir 8N gibi bir şey geldi. Elimde bu bilgi var. Tamam. Benden ne istiyor bu? AN bölü AN oranı. Yerine yazacağım. Yapacağım tek şey o. Şimdi kuralı buldum zaten. AM 8M. Aynı şeyi buraya uygularsam AN 8N. 2 çarpı 8M bölü aşağısı 8N. Ne oldu bu? Şunlar gidiyor zaten. 2M bölü N. En kolay böyle çözebiliriz bunu. Tabii burada mesela S1 verip A1'i bulabilirim. S2 verip A2'yi bulup ortak farkı bulabilirim. Bir sürü şey yapabilirim. Ben en kısa şekilde çözmeye çalıştım. Buradan cevabım ne geldi? D geldi. Devam ediyorum. 7. soru. Dizinin 15. terimi. Şimdi dizinin 15. terimi bulmak için aritmetik dizide şunu hatırlayalım en genel haliyle. A15 eşittir A1 artı 14R. Ya da mesela A3'e göre yazarsam A3 artı 12R. Toplamları 15 olduğu sürece sıkıntı yok. Şimdi yukarıdaki bilgilerden ben A1'i ve R'yi bulabilir miyim? Ona bakacağım. Şimdi A9 artı A10. Burada şöyle bir şey yapacağım. A9 A1 artı 8R. Genel terimlerini yazınca zaten ortaya çıkacak. Bu A1 artı 9R. Toplayınca bunları 2A1 artı 8 9 daha 17R 42. Şimdi burada bir düzenleme yapalım. A3 dediğin şey A1 artı 2R. A2 dediğin şey A1 artı R aritmetik dizide. 2 ile çarptım bunu. 2A1 artı 2R. He, buradan bakın şöyle oluyor. Şimdi yazıyorum tekrar şurayı. Sağ taraf A1 artı 2R. Sol taraf pardon. Sol taraf ne? Sağ taraf pardon. 2A1 artı 2R eksi 4. Zaten buradan 2R'ler gidiyor. Şunu buraya atınca eksi A1 eksi 4 A1 4 geldi. Abi zaten birincisinden A1'i 4 buluyormuşuz. A1'i 4 bulduk. Gelip A1'i burada yerine yazalım. 2A1 ne olur? A1 4 ise 8. Bunu karşıya atınca 17R eşittir. 42'den 8 çıktım. 34. R'si de 2 geldi. A1'i ve R'yi bulduk verilen eşitliklerden. Zaten ben şuradan devam edeceğim. A15 dediğim şey A1 artı 14R'ydi. A1'i 4 buldum. R'yi 2 buldum. 14R 28. 4 artı 28'den 32 oldu. Cevabım A oldu. Bu rahat bir soruydu diğerlerine göre. Geldik 8. soruya. Evet, 8. soru güzel bir soru. İlk 3 terimi sırasıyla 4m eksi c, 2c eksi 5, 6m eksi 2c olan aritmetik dizide şöyle bir şey vermiş bize. A7 eksi A5, 2m artı 4. Şimdi burada M'yi bulmamızı istemiş. Demek ki bir de C var işin içinde. Şimdi aritmetik dizide ben birkaç kural biliyorum. Bir kere A7 eksi A5 bu 2R. Bu bir dursun. 2R eşittir 2M artı 4. Tamam. Aynı zamanda mesela bu şimdi A1, A2, A3. İki şey biliyorum ben. Birincisi şu. Yine aynı şeyi kullanacağım. A3 eksi A2 mesela ben bunu kullanmak istedim. A3 eksi A2 bana neyi verir? R'yi verir. A3 eksi A2 R. Yani buradan R eşittir A3 eksi A2. Bundan bunu çıkaralım. 6M A3'ten A2 çıkarıyorum. Eksi 4C. Çünkü bunu çıkarınca eksi 2C. Burada da eksi 2C. Eksi 4C. Bunu da eksiyle çarpınca artı 5. Şimdi bu R'yi veriyor bana. Tamam mı? Buradan da şimdi 2R A7 eksi A5 2R'ydi ya. R dediğin şey M artı 2. Şimdi bunlar aynı R. O zaman bunları birbirine eşitliyorum. Bakın M artı 2 eşittir 6M eksi 4C artı 5. Elimde böyle bir bilgi var. Bunu biraz toparlayalım. Nasıl toparlayalım? Bunları buraya atalım. 4C eksi 4C buraya geçti. Eksi 6M buraya geçince M eksi 6M eksi 5M eşittir. Şu 2'yi de bu tarafa atayım 3. Şimdi elime bir denklem geçti. O nasıl geçti? Tekrar ediyorum. Buradan R'yi çektim bu 2R olduğu için. A3 eksi A2 de R. Buradan bir denklem. Şimdi başka ne yapacağım? Bana bir denklem daha lazım. Ben şurada. Şimdi A1, A2, A3. Aritmetik dizi ya. Ortadaki A2, A1 ve A3'e eşit uzaklıkta olduğu için A2 dediğin şey A1 artı A3 bölü 2. O zaman yazıyorum bakın. A2 2C eksi 5 eşittir A1 artı A3. Şunları toplayalım. 4M 6M daha direkt yazacağım. 10M. A1 artı A3'ü topluyorum. 10M. Eksi C eksi 2C eksi 3C bölü 2. Tamam. Şimdi buradan ne gelecek ona bakalım. Bir işlemimizi yapalım. Bunları topladık. Yanlış toplamadım değil mi? Yok, doğru topladım. A1 artı A3 bölü 2. İçler dışlar yap. Şurayı 2 ile çarp. 4C eksi 10 eşittir 10M eksi 3C. Elimde böyle bir şey var. Aynı şey. Bunu karşıya at ya da bunu bu tarafa at. Fark etmiyor. Şunları bu tarafa atalım. Eksi 10'u buraya atalım. 7C eksi 10M eşittir 10. Elimde böyle bir şey var. Tamam. M'yi soruyor bana. Zaten burada da bir denklemim daha vardı. Onu altına yazıyorum. 4C eksi 5M eşittir 3. Elimde böyle bir şey var. Şimdi gerisi 4 işlem. Şöyle yapalım. Ben önce C'yi bulacağım. Sonra M'yi bulacağım. Ya da şöyle yapalım. Direkt şurayı 4 ile şurayı eksi 7 ile çarpalım. C'leri yok edelim. Ne olacak bakalım. Şurası eksi 40M Buradan da artı 35M gelecek. Doğru mu? 28C eksi 28C gitti. 4 çarpı 10 40. Buradan da eksi 21 geldi. Yani eksi 5M oldu burası. Eksi 40 artı 35. Eksi 5M. 40 eksi 21 19. Buradan M ne geldi? Eksi 19 bölü 5 geldi. Nerede cevabımız? B oldu cevabımız. Yani burada aslında aynı şey kullandım. Bir R'leri eşitledim. Bir de şu A2'nin A1 artı A3 bölü 2 olduğundan bir denklem daha buldum. İki denklemden rahat bir şekilde M'yi buldum. Ve bu testi bitirdik. Şimdi diğer teste geçebiliriz. Diğer teste görüşmek üzere.